Merhabalar, ben Seferkayaoğlu, profesyonel koç ve sevgili Dilek Kırcaoğlu, psikolojik danışman. Birlikte sizlere yaşam koçluğu eğitimi hazırladık. Peki bu eğitimde neler var? Hemen onları görelim. Öncelikle bizim eğitimimizin diğer eğitimlerden farkı nedir?
Bizim eğitimimiz kalite standartları çerçevesinde ve uluslararası platformda onay almış bir eğitimdir. Öncelikle bunu söyleyelim. Ve alanında uzman ve oldukça tecrübeli kişiler tarafından, yani bizler tarafından hazırlanmıştır. Bu da eğitimimizin farkını oluşturuyor. İçerik nedir diye herhalde bundan sonraki aşamada bahsetmemiz gerekecek.
Evet.
Eğitimimizin içeriğinde de öncelikle temel koçluk becerileri var. Temel koçluk becerileri bir binanın altyapısı olarak, temeli olarak düşünebiliriz. Burada temel felsefe, koçluk felsefesi, dinleme becerileri, iletişim becerileri, koçun kişilik özellikleri, güçlü soru sorma teknikleri gibi bilgilerin hem bilgi kısmı hem de uygulama kısmı gösterilmekte. Ve şunu da unutmamalıyız ki eğitimlerimiz devam ediyor. Bir üst eğitimler şeklinde her zaman kişinin kendini geliştirebilmesi için fırsat sunuyor. Hiçbir zaman kursiyerlerimizi bir eğitim verip ondan sonra yalnız bırakmıyoruz ve kendilerini geliştirme süreçlerinde diğer farklı eğitimlerimizle onları da desteklemiş oluyoruz.
Yani basamak basamak bu eğitimleri ilerletip derinleştirebilme imkanlarına sahipler.
Evet. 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 Evet.
Peki kişiler bu eğitimi aldıklarında ne gibi kazanımlar elde edecekler?
Evet. Öncelikle kendi ilişkileri için bir artı elde edecekler. Kişiler günlük yaşam pratiklerinde kendi hayatlarında, çocuklarıyla, eşleriyle veya iş yerlerinde ki ilişkilerini geliştirme konusunda bir fayda görmüş olacaklar. Bunun ötesinde de tabii ki koçluk yapmak, meslek olarak koçluk mesleğini icra edecek olan arkadaşlarımız da üst seviyede koçluk becerilerini kazanmış olacak.
Şimdi aslında bu anlatımlar üzerinden baktığımızda kimler katılabilir sorusu da gündeme geliyor.
Evet, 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 evet. Bu durumda kendi hayatı için bir artı kazanmak isteyenler, ikincisinde mevcut iş hayatları içerisinde daha ileriye gidebilmek, iş hayatlarındaki becerilerini arttırabilmek, ekip uyumu vesaire gibi konularda değişik bakış açıları edinmek isteyen kişiler ve tabii ki koçluğu bir meslek olarak edinmek için uzun soluklu bir yolculuğa çıkmış olan arkadaşlarımız bu eğitimleri rahatlıkla alıp bizlere katılabilirler.
Evet, bir nevi de iletişim becerilerini geliştirmek isteyen insanların katılabileceği bir eğitim.
Evet. Evet. Evet.
İster özel hayatlarında, ister iş yaşamlarında, isterlerse meslek olarak bu işi düşünürlerse.
Meslek olarak. Evet.